Yeni kanuna göre bankaların bizden aldıkları dosya masraflarını geri alma hakkımız var. Bunları almamız caiz midir? Bankalardan kastettiğim finans kurumları demiş hocam.
Biz dosya parasını zaten mala tahallük ettirmek suretiyle caiz olduğunu söylemiştik. Yani bankadan kastettiğimiz yine finans grubu tabii ki, yani katılım bankaları. Bunların size diyelim ki 10 liraya aldığı bir yeri 12 liraya size satıyor, 1 lira dosya masrafı alıyorsa 12 artı 1 lira şeklindeyse zaten bu caiz değildir demiştik. Belki o 12 lira değil 13 liraya mala tahallük ettirerek bir bedel mukabilinde satıyor. O yüzden o dosya masrafını şimdi geri almanız demek, dosya masrafı tabiri belki resmiyette o şekilde geçiyor ama biz meselenin fıkhen caiz olabilmesi için ona dosya masrafı değil, malın mukabili, malın karşılığı.
Evet.
Yani semenden bir bölüm olarak baktık. Böyle olunca sizin o semenden bir bölümü geri alma hakkınız olmayacaktır. O yüzden bu şekilde caiz değil. Ama tabii bunu yani algılarken dediğimiz gibi dosya masrafının zaten biz caiz olmadığını söyleyerek bunu söylüyoruz. Çünkü dosya masrafı adı altında ekstra bir bedel almak caiz değil. Eğer öyle yapılmışsa zaten onun geri alınacaktır.
Evet.
Ama onu biz fıkhen caiz olsun diye semene karşılık olarak, yani mebinin mukabili semenden bir bölüm olarak değerlendirdiysek, mebi satılan mal, semen ise onun mukabilindeki bedel, para.
Evet.
Paradan bir bölüm olarak değerlendirildiysek bu tıpkı bir bardağı 10 liraya size sattım demem gibi. Daha sonradan 12 lirasını geri almaya hakkım olmaması nasıl ki caiz değilse bu da caiz olmayacak.
Evet hocam.